Hepinize merhaba. Bugün sizlere yeni bir video serisi başlatacağım. Bu video serisinde ne çekeceğim? Bu video serisinde bütün bunları ters göreceksiniz. FIFA 365 kart videoları çekeceğim. Hep değil. Kart videolarına, Minecraft videolarına devam edeceğim. O videoları çekmeye devam edeceğim. Bu kart sezonu, bu kart videoları en fazla 30 veya 35 bölüm olacak. Minecraft bölümleri olmayacak. Çünkü Minecraft genel video. Online kapattı bu videonun toplam 25 bölüm olacak. Ve Pixel Gun 10 bölüm olacak arkadaşlar. Bu şekilde gidecek. Ve kartlarımızın hepsi ilk bölümünü çekeceğiz. Kartımı tanıtacağım. Sonra dışarılarda kart çarpıştırma, ne bileyim kart değişme, ne bileyim bir şeyler yapma. Bunları çekeceğim arkadaşlar. Bunun için like atmayı unutmayın. Şimdi kartlarımı saymaya başlayacağım. Benim aldığım paketten çıkan kartlar şunlar arkadaşlar. İlk kartım Flamengo oyuncusu, orta saha oyuncusu Alan Patrick. Bu oyuncu Alan Patrick. İlk çıkan kartım. Orta saha oyuncusu. Defansı 68, orta sahası 79 ve neydi? Forveti 77 arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor Alan Patrick. Sıradaki kartım bir Japon oyuncusu, Beşiktaş'ta oynuyor. Lee Sung-ha. Orta saha oyuncusu bu da. Bakın şöyle gösteriyorum. Defans 65, orta sahası 72, forveti 76. Bekleyin, hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şimdi kartımız Ajax oyuncusu Davy Klaassen ve orta saha oyuncusu gösteriyorum. Davy Klaassen orta saha oyuncusu, defans 68, orta sahası 76, forveti 75.
Daddy Johnny.
Burada
Daddy canım.
sıradaki kartımız
Ay gücü.
Neydi adı? Spike Sanders. Juventus oyuncusu. Defans oyuncusu. Gösteriyorum defans. Defans 76. Orta sahası 67. Forveti 77. Değişik. Defans oyuncusu olmasına rağmen forveti orta sahası ve defansından daha çok. Çok değişik bir kart. Tekrar gösteriyorum. Spike Sanders. Şimdiki kartımız Atletico Madrid'de oynuyor. Gabi. Orta saha oyuncusu. Gösteriyorum Gabi'yi. Gabi. Orta saha oyuncusu. Defansı 70, orta sahası 82, forveti 72 diye gidiyor Gabi. Sıradaki kartın bir Türk oyuncusu ama Almanya'da oynuyor. Borussia Dortmundlu İlkay Gündoğan. Orta saha oyuncusu bu da. Defans 67, orta sahası 84, forveti 78 olarak geçiyor İlkay Gündoğan'ın. Şimdiki oyuncumuz Ganalı, Galatasaray'da oynuyor. Eryan Çeyçu, defans oyuncusu. Eryan Çeyçu'yu gösteriyorum öyle. Defansı 80, orta sahası 70, forveti 66 Eryan Çeyçu'nun. Şimdiki kartım kalecim Arjantinli kaleci Boca Juniors. Boca Juniors takımında oynuyor. Boca Juniors takımında oynuyor. Orion kalecimiz. Kaleci. Şöyle gösteriyorum. Defansı 78.
Nerede azaltıydı?
Orta sahası 70.
Ama niye ıslak Ömer?
Forveti 40.
Bir ıslanmaz biliyorum. Islak.
Sıradaki kartım Adam Lallana. İngiltere oyuncusu. International orta saha oyuncusu. Özel kart International. Orta saha oyuncusu, defans 72. Orta sahası 76. Forveti 74 olarak geçiyor Adam Lallani'nin. Sıradaki kartım gol makinesi. Bu da bir özel kart. Ajax oyuncusu Arkadiusz Milik. Forvet oyuncusu. Arkadiusz Milik. Özel kart. Forvet oyuncusu defansı 69, orta sahası 75, forveti 86 olarak geçiyor Arkadiusz Milik'in. Şimdiki kartım dünyanın en ikinci defans olarak biliniyor. David Luiz Paris Saint-Germain'de oynuyor. Defans oyuncusu. Gösteriyorum David Luiz'i. Defansı 81, orta sahası 77, forveti 78 olarak geçiyor David Luiz ve bir özel kartı da ayrıca yeniyor. 2-1.
Şimdi ilk kartım yine kaleci. Kulüp Amerika'da oynuyor. Hindistan kaleci. Moises Munoz. Gördüğünüz üzere bu kaleci. Defans 77, orta sahası 65, forveti 46 olarak geçiyor. Moises Munoz'un. Sıradaki kartım yine Ajax'tan Ricardo Van Rhijn. Defansı defans oyuncusu diye gösterelim. Defansı 75, orta sahası 76, forveti 74. Defans oyuncusu olmasına rağmen orta sahası defansından daha çok. Sıradaki kartım yine kaleci. Beijing Guoan kalecisi. Ziyang. Bu da Japon. Gösteriyorum. Defansı 75, orta sahası 60, forveti 45. Sıradaki yine kaleci Olympiakos oyuncusu Roberto. Defansı 76, orta sahası 60, 68, forveti 45 olarak geçiyor. Ve son iki kartımız kaldı. İlki Milan oyuncusu. Defans oyuncusu. Gösteriyorum. Defansı 74, orta sahası 69, forveti 73 olarak geçiyor. Matteo Siglo. Sıradaki kart Marsilya oyuncusu. Defans oyuncusu. Dicle. Defans 75, orta sahası 66, forvet 72 olarak geçiyor bu kartlar. Bütün kartlarımı tanışmıyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.